Maç başlıyor. Hava güzel, zemin güzel, her şey müsait. Zorlu 90 saniye başladı. Yerden gol arıyor. Şansını kafayla denedi. Direkt. Kendi kalesine gol atacaktı neredeyse. Bu maç sürekli direği dövüyor. Ayağının içiyle bu. Aman Allah'ım, gol gol. Bomba kullanıldı. Oyuncu gol! Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Kafasıyla vurdu. Golü engelledi. Yerden gol peşinde. Harika bir maç çıkarıyor. Güzel bir kafa vuruşu. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Kafayla şut çıkardı. Rakibi sahasına bekliyor. Maçta şimdi son 45 saniye. Skor 2-1. Sürekli 90'ı görüyor. İnanılmaz bir gol. Nefis. Mücadele mükemmel bir çekişmeyle devam ediyor. Orta yuvarlayan rakip yarı alanına bakan dilime geçmiyor. Maçta son düzlüğe bu kez kafayla gol geldi. Alta doğru vurdu. Mükemmel bir gol. Rakibinin altından gol peşinde. Direkleri dövüyor. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Bu maça yürek. Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. İyi vurursa gol olur. Gözler artık hakemde. Kafa vuruşu geldi. Hakem son düdüğü çaldı. Birbirinden harika goller izledik.